Herkese merhabalar. Kanalımızın tüm güzel insanlarına selamlarımı iletiyorum. Evet, yani sosyal yardım kartları ile ilgili bir yayın yapalım istedim. Esasında yani sosyal yardım kartlarından tam anlamıyla, yani belediyelerin yardımlarından tam anlamıyla faydalanamadığımızı düşünüyorum. Ve sosyal yardım kartlarını veren belediyeleri, yani sosyal yardım kartı nedir, başvuru şartları nelerdir, bunların tiyolarını size böyle bir sohbet şeklinde anlatmak istedim arkadaşlar. Evet, sosyal yardım kartı erzak yardımında bulunacak kurum ve kuruluşların vesaire vesaire, yani gıda yardım kolisi, yani bir kart var arkadaşlar. Bu karta bir nakit yükleniyor ve siz de bu kartla birlikte gidiyorsunuz marketlerden istediğiniz her şekilde alışveriş yapıyorsunuz. Yani bir nevi kredi kartı gibi kullanıyorsunuz sosyal yardım kartını. Ve sosyal yardım kartı veren belediyeler şunlar arkadaşlar. İstanbul Belediyesi, Ankara Belediyesi, Van Belediyesi, İzmir Belediyesi, Bursa Belediyesi, Trabzon Belediyesi, Konya Belediyesi, Kocaeli Belediyesi, Mersin Belediyesi, Erzurum Belediyesi arkadaşlar. Yani bu saydığım il belediyeleri direkt olarak sosyal yardım kartı veriyor arkadaşlar. Şartları neler peki? Tabii engelli maaşı alan engellilere veriliyor. İşte şartlarını söyleyeceğim. Yani dezavantajlı gruplar olması gerekiyor. İşte yani dul kadınlar, yetim, sağlık problemleri nedeniyle çalışamayan, muhtaçlık sınırı altında kalan, yani başvuru sahibi kadın eşinin vefat etmiş olması, gelirin olmaması, dar gelirli olmak. Yani esasında artık dar gelirli olmak da yani bir nevi asgari ücretin altında geliri olanlar arkadaşlar. Evet, doğru söylüyorsunuz Uğur Bağdatlı, sosyal hizmetler çalışanlar denetlenmeli demiş. Peki yani şimdi sosyal yardım kartıyla arkadaşlar, yani bu sosyal yardım kartını veren belediyeleri ben size söyledim. Yani genelde bu belediyeler dışındaki Türkiye'deki tüm il ve ilçe belediyeler de sosyal yardımlar yapıyorlar arkadaşlar. Yani tabii belediyelerin yani bu yardımları tamamıyla belediye başkanının, belediye encümeninin, belediye meclis üyelerinin Onlardan geçiyor. Yani öyle söyleyeyim. Bir belediye istesin, yani bugün bile size hem nakit yardımı yapar arkadaşlar. Yani her türlü yardım yapar. Yani belediyeler kendi bünyesinde bir devlet gibi arkadaşlar. Tabii genel itibariyle yani belediye başkanının yani bu konuda gönlü olması gerekiyor. Yani araya referanslar girmesi gerekiyor. Yani belediye encümeni, belediye meclis üyesi, o bölgenin il ve ilçe parti başkanı, işte belediyede hangi partinin belediye başkanıysa yani o bölgenin il ya da ilçe parti başkanına, il ilçe başkanına, kadın kolları başkanına, gençlik kolları başkanına da arkadaşlar giderek yani belediyeden yine bu yardımları alabilirsiniz. Tabii muhtarlar da çok önemli. Yani artık belediyeler bu yardımların çoğunu hep böyle muhtarlar yapıyorlar. Ne demiş Muhammed Saraç? Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nde yardımcı oluyor. Her ay erzak yardımı yapıyor demiş. Tabii yani vakıflarım var, derneklerim var, işte Kızılay Kart var arkadaşlar. Yani bunlar da yapıyor dediği gibi. Yani muhtarlarla iletişimi iyi tutmak lazım. Neticede mahallenizin muhtarıyla birlikte yani ona ricada bulunup belediyeye başvuruda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Peki sosyal yardım kartı başvurusu için yani belediye neler istiyor? Tabii her belediyenin bir yardım başvuru formu var. Yine nüfus cüzdanı ve fotokopisi istiyor. Akabinde ikametgah belgesi, vukuatlı nüfus kayıt örneği, engelli raporu, onun haricinde arkadaşlar yani genel itibariyle bunları istiyorlar. Ve sosyal yardım kartları nerelerde geçerli? Genel itibariyle Carrefour, A101, Migros, BİM gibi yani bölgenizin yerel anlamda arkadaşlar hayır yani bu belediyelerdeki sosyal yardımı kartı alanların ne engelli maaşları ne de evde bakım maaşları kesilmez arkadaşlar. Bakın aile destek paketi yardımı, set yardımı, yani belediyelerin yardımı, yani bu yardımlar olduğunda hiçbir şekilde engelli maaşınız, evde bakım maaşınız bunlar etkilenmez ve kesilmez arkadaşlar. Yine devam edelim. Limiti ne kadar? Yani genel itibariyle 200 lira ile 400 lira arasında, yani genel anlamıyla söylüyorum bu limitler. Tabii yine belediyelerin inisiyatifinde olan bir şey bu. Yani sosyal yardım kartı bakiye sorgulama var. Yani Google'a işte benim saydığım İstanbul, Ankara, Van, İzmir, Bursa, Trabzon, Konya, Kocaeli, Mersin, Erzurum Belediyesi yazarsanız arkadaşlar, yani oradan bu sosyal yardım kartı bakiye sorgulamasını da yapabilirsiniz. Sosyal yardım kartı ile hangi ürünler alınır? Yani normalde zorunlu yaşam ürünlerini alabilirsiniz. İşte gıda, giyim gibi. Yani bunları alabilirsiniz. Aynı kredi kartı gibi. Yani öyle söyleyelim. Lakin sigara, alkol ve zararlı ürünler, yani bunları alamıyorsunuz normalde. Almamanız gerekiyor. Tabii neticede onlar size görüyorlar arkadaşlar. Bunların haricinde eğer unuttuğumuz belediyeler varsa arkadaşlar bu videonun altına mutlaka ve mutlaka evet hayırlı akşamlar, bu kart yardım için bilgi alabilir miyim demiş. Arkadaşlar videomuzu genel olarak izlediğinizde görebilirsiniz. Unuttuğumuz belediyeler varsa bu videonun altına mutlaka ve mutlaka yazın. İl, ilçe belediyelerini yazın. İşte ne diyor Çetin Hocam? Destek yerel yönetimlerin desteği şartları taşımalar başvuru yapar demiş. Yani taşıyanlar demiş. Yani işte misal veriyorum. Tavşanlı Belediyesi bu kart yardımını yapıyor. Şu belediyesi şu yardım yapıyor. Bakın burada yani amaç birbirimize faydalı olmak. Yani herkes bulunduğu ildeki, ilçedeki arkadaşlar yardımları yazarlarsa, bak ne güzel Abdullah Bulut Bingöl Belediyesi demiş. Bak Adana Büyükşehir Belediyesi var mı? Bakıyorum. Evet, yani Adana Büyükşehir Belediyesi sosyal yardım kartı vermiyor ama sosyal yardımları bütün belediyeler veriyor arkadaşlar. Yani bütün belediyeler bu yardımları mutlaka ve mutlaka yapıyor. Dediğim gibi yani belediye başkanı ile iletişiminiz, belediye encümeni ile iletişiminiz, belediye meclis üyeleri ile iletişiminiz, akabinde bölgenizdeki STK'lar, engelli dernekleri arkadaşlar, Yani onların muhtarlar, ilçe, il ilçe siyasi parti başkanları, yani bunların referansıyla giderseniz Allah'ın izniyle bu yardımları da alabilirsiniz. Evet, onun haricinde ben size neler söyleyebilirim? Her şeyi söyledim. <laughs> Ya bu belediyeler hususunda biraz şey kalıyoruz, böyle yardımları almada zayıf kalıyoruz. Yani belediye başkanının huzuruna ya da belediye, yani oraya gitmeye üşeniyor engellilerimiz arkadaşlar. Yani 50 defa gidin. Yani belediyeler, belediye başkanları, yani orada oturan insanlar sizlere hizmet için varlar. Yani hele hele 2023 seçimleri öncesi de tabii mutlaka ve mutlaka sizlere yardımcı olacaklardır. Lafı fazla uzattım. Hakkınızı helal edin. Dediğim gibi herkes bölgelerindeki yardımları bu videonun altına yorum olarak yazarlarsa belki birisi de çıkar, Allah razı olsun der. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyorum ben. Kendinize çok çok dikkat edin.